Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda I P L inFace hakkında konuşacağız. Tutulan bir ürünümüz oldu. Çok güzel yorumlar ve geri dönüşler gördük, okuduk. Biz de bundan çok mutlu olduk. Ürün tanıtımımıza geçmeden önce sahte ürünler hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, daha önce baskı hatasından kaynaklanan bir durumdan dolayı bir bilgi kirliliği dolaştı etrafta. Baskı üzerinde I P L yerine I L P yazısı oldu ve bunu farklı yorumlayan arkadaşlarımız oldu. Ürün sahte gibisinden yorumlara denk geldim. E, merak etmeyin, ürününüz sahte değildir. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bir diğer karşılaştığımız sorunsa şu oldu. Trendyol ve diğer satış panellerinde kutu üzerinde logo var. Sizin aldıklarınızın üzerinde inFace yazısı vardı. Sebebi ise Çin versiyon ve global versiyon olmasıydı. İkisi arasında tek farklılık buydu. Yani farklılık da demeyelim. İkisi de yine aynı şekilde. İkisi kardeş diyelim. Aynı orijinal bir ürününüzdür. Yine gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Evet, şimdi kutu açılışımıza başlayalım. Yine her zamanki gibi güzel bir kutuda gönderiliyor. InFace'in bütün ürünleri öyle. Bizi burada bir şarj adaptörümüz karşılıyor. Bu şekilde bir adet gözlüğümüz, jilet bıçağımız ve ürünümüz bizi burada karşılamakta. Ayrıca kullanım kılavuzu da mevcut. Çince ve İngilizce ama şimdilik olarak. Nisan veya Mayıs ayında gelecek ürünler, kutular ve kullanım kılavuzları da dahil Türkçe olarak gelecektir. Bence asalım bayrakları artık. Ayrıca ürünümüz tüm ten grubuna hitap eden bir üründür. Esmer, sarışın, kumral fark etmeksizin e, tüylerimize veda ediyoruz bu ürün sayesinde. Toplamda dokuz yüz bin atıma sahip beş modu var. Kullanım hakkında bilgilendirmeye gelecek olursak ürünümüzü kullanmadan önce bir gün öncesinde uygulayacağınız bölgeye jiletle kesiyorsunuz. Sadece jiletle, yani tüy dökücüyle değil arkadaşlar, sadece jiletle almanız yeterli olacaktır sizin için. İlk iki ay haftada bir yapmanızı öneriyoruz. Ardından on beş yirmi günde bir kullanabilirsiniz. Kullandıktan altı yedi saat sonra su değirmemeye çalışın vücudunuza ve yirmi dört yetmiş iki saat boyunca da güneşten korunmaya dikkat edin veya güneş kremi kullanmaya dikkat edelim arkadaşlar. Zamanla tüylerinizin inceldiğini siz de fark edeceksiniz. Düzenli kullanımla tabii ki de. Ürünümüz zaten dokuz yüz bin atıma sahip. Yani bu aslında bir on yıllık atım demektir sizin için. Siz bunu kullanana kadar çoktan tüylerinize veda etmiş olacaksınız. Evet, ben şimdi sizlere ürünümüzü nasıl kullanacağımızı, nasıl otomatik moda, manuel moda alacağımızı da göstermek istiyorum canlı olarak sizlere. Ürünümüz e, bir güce bağlanmadan çalışmıyor zaten. Uzun süre bastığımızda ürünümüz açılacaktır. Burada kalan atım sayısını göstermekte. Ve modları mevcut. Şuradan arttırabiliyoruz. beş kademeli demiştik.
E, otomatik moda ve manuel moda alabiliyorsunuz demiştik. Onu da gösterelim. Otomatik moda almak istediğiniz zaman artıya veya eksiye uzun süre basmanız yeterli olacaktır. Ben artıya uzun süre basayım mesela. Burada beş tane S harfi çıktı. Yani bu otomatik moda alındığını e, söylüyor size. Cilde yak-, cildinize yaklaştırdığınızda otomatik kendi algılayacak. Yani ortaya basmakla uğraşmayacaksınız. Ama eğer derseniz ki ben otomatikte değil manuel kullanmak istiyorum, o zaman da olabilir tabii ki. O zaman da yine artıya uzun süre basıyoruz. Ve S harfimiz bir taneye düşüyor. Bu da manuel moda almış oluyoruz. Buradan da atış sayınızı siz ayarlıyorsunuz. Orta kısma beyaza bastığımızda atışı yapmış oluyorsunuz. Şahit olduğumuz sorulara gelecek olursak, atış yenileyebiliyor muyuz diye sorular görmüştüm. Maalesef atış yenileyemiyoruz. Öyle bir şansımız yoktur. Ee, onun harici işlem yapmadan önce ekstra bir şeye gerek var mı? İşte krem vesaire kullanmamıza gerek var mı diye sormuştunuz. Hayır, ona da gerek yoktur. Normal kullanacaksınız lazeri. Yüzümüze kullanabiliyor muyuz demişsiniz. Tabii ki de evet, yine kullanabilirsiniz ama tabii ki gözlük takmayı unutmayın. E, ürün kaç kademeli demiştiniz. Ürünümüz beş kademeli, biraz önce de söylediğimiz gibi. E, hemen kurtulamıyorsunuz tüylerinizden tabii ki de. Düzenli kullanmanız gerekli. beş, üç, dört, iki kullanımdan sonra üç dört ayda farkına varacaksınız tüylerinizin azaldığını, hatta bittiğinin farkına varacaksınız. Ürün kablosuz çalışıyor mu demiştiniz. Ürün kablosuz çalışmaz. Dediğim gibi biraz önce bir güce bağlamamız gerekiyor. Acı hissi veriyor mu demiştiniz. Acı hissi vermiyor. Yani şöyle sivrisinek ısırığı gibi diyebilirim size. Acı yok. No panik diyoruz. Onun harici iki renk var. Yeşil ve pembe arasında fark var mı diye sormuştunuz. İkisinin arasında fark yok. Sadece renk farkı diyebiliriz. Ürün markası Xiaomi mi? Hayır, Xiaomi değildir. İnface başlı başına bir bakım markasıdır. Xiaomi ile bir ortaklık, partnerlik söz durumu diyebiliriz. Benim hatırladığım sorular bunlar arkadaşlar. Eğer sizin aklınıza yeni gelen sorular olursa yorumlarımıza yazın, bekliyoruz veya İnFace kanalımıza yazabilirsiniz. İnFace hesabımıza yazabilirsiniz. Oradan her şekilde size yardımcı oluruz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. İnFace ile kalın. Hoşça kalın.